Efendim Kasım ayında birçok indirim var. Bu indirimler peki tüketici tarafından teveccüh buluyor mu? Ee, Kasım ayında en çok tüketici hangi ürüne ilgi gösteriyor? Bu başlıkları konuşacağız. Bizlerle birlikte arabunu nokta com kurucu C E O'su Serkan Koç olacak. Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Çok iyiyim, teşekkürler.
Sağ olunuz. Ee, ne dersiniz? on bir on biri geride bıraktık. Ee, özellikle burada alışveriş e, neye yönelik biraz daha yoğun ilerliyor? E, tüketicilerin alışveriş alışkanlıkları e, nasıl sürdü bu on bir on birde?
Ee, açıkçası şöyle bir dönem yaşıyoruz. Beklentilerin üzerinde bir satış var. Bu sadece on bir on bir özelinde değil, dönem başladığından beri, ay başından beri e, artan oranda satışlar hızlanmaya başladı. Ve on bir on bir haftasında tabii daha da yükseldi. Şu anda Hepsiburada ve Trendyol'un rakamları var önümüzde. E, Trendyol dün açıkladı, Hepsiburada bugün açıkladı. O rakamlardan da gördüğümüz kadarıyla geçen seneyi katlayan bir hem adetsel olarak hem de rakamsal olarak bir sonuç görüyoruz. Tabii e, rakamları farklı. Mesela Trendyol'un müşteri sayısı otuz milyonken e, Hepsiburada da daha farklı. Ziyaret sayısı olarak baktığımızda e, Trendyol e, gene e, hızlı bir şekilde büyüyen bir trendi var. E, Trendyol'un en büyük avantajı aslında bu dönemde e-ihracata çok fazla önem vermesi. otuz milyon paket göndermiş sadece on bir on biri kapsayan yedi ile on ikisi arasında bunların yüzde onunu e-ihracat olarak gerçekleştirmiş. Bu da tabii e, büyük bir e, fark yaratıyor hem ülkemiz için hem de e, ihracat imkanı sağlayan firmalar için. E, işte baktığımızda en fazla tüketilen ürünler sweatshirt, çorap gibi kategoriler. Yani giyim üzerine daha fazla tişört, cilt bakımı gibi kategorilerde daha fazla bir tüketim var. Ee, en çok ziyaret edilen kategorilerse moda, ev ürünleri ve aksesuarlar. İnsanlar biraz fiyatların pahalı gelmesinden ve artık daha önceden alışveriş yapıp enflasyonu, e, enflasyon problemini yaşamamak için daha önceden yaptıkları elektronik alışverişlerini bu dönemde daha çok giyim üzerine ve ev gereçleri üzerine dönüştürmüş durumdalar. Gene e, hangi şehirler daha fazla alışveriş yaptı diye baktığımızda Bursa, Antalya ve Kocaeli, İstanbul, Ankara ve İzmir'den sonra geliyor. Asıl e, önemli konu şu aslında, bütün şehirler artık e-ticarete uyanmış durumda. Geçen senelerde en çok satış yapan ülke şey şehirler arasında birinci sırada Kocaeli varken bu sene Bursa üç büyük şehrin arkasından hemen dördüncülüğe yerleşmiş durumda. Trendyol verilerine göre söylüyorum. Ve Kayseri yine beşinci sıraya geçmiş durumda. Yani buradan Gaziantep geri sıralara düşmüş. Bu da gösteriyor ki aslında bütün Türkiye artık e-ticarete odaklanmış durumda ve e-ticarete satış yapmaya çalışıyor. Bunu e-ticaret yapan firma sayıları da destekliyor. beş yüz binin üzerinde firma bugün en az bir tane e-ticaret marketplace'inden satış gerçekleştiriyor. Ee, yani e-ticaret giderek katlanarak büyüyor. Pandeminin etkisinden sonra biraz yavaşlamıştı ama bu sene Kasım ayında hızlı başlangıç sonrasında on bir on birde e, bu hızı daha da arttırmalarına şey imkan verdi. Burada enteresan başka bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Hepsiburada Buy Now Pay Later diye dünyada anılan bugün al daha sonra öde kurgularını bankalarla ve finans kuruluşlarıyla hayata geçirdi. Bu kurgular üzerinden yapılan alışverişler de dahil olmak üzere taksitli alışverişler toplam yapılan satın almanın yüzde seksenini oluşturdu. Bu çok önemli bir rakam. Ee, insanlar dediğim gibi biraz önce taksitlendirerek enflasyonun etkisinden kurtulmaya çalışıyorlar. Gene Buy Now Pay Later dediğimiz bugün al yarın öde kurgularında bu toplam taksitli alışverişlerin yüzde otuzunu oluşturuyor. Yani giderek artık insanlar taksitli alışveriş yapıp bir yıl boyunca alacakları alışverişleri bugünden yerlerine koyarak bir ekonomi yönetmeye çalışıyorlar. Bu e, e-ticaretin tüketiciye ekstra faydaları olarak görünüyor. Gene Hepsiburada'dan verecek bir rakam olursa kendi e, açıkladıkları rakamlar bunlar. Bir günde yedi yüz milyon T L tasarruf sağlandığını söylüyorlar. Bu da önemli bir tasarruf aslında. Ben kendim şahsen birçok ofis gereçlerini Kasım ayının başında aldım ve çok büyük avantajlarla elde ettim. Yine e, dediğim gibi çok güzel bir e, on bir on bir dönemi geçiriyoruz. Çok güzel bir Kasım ayı geçiriyoruz. Önümüzde Black Friday var. Oraya da hala e, tüketicinin bir alım iştahı var. Hala alamadıkları ürünler var. Onlarla beraber Kasım ayının geçen seneyi hem adet hem de e, tutar olarak katlayacağını öngörebiliriz.
Başka indirimler de var diyorsunuz. Bunlardan biri Şahane Cuma. Şimdi peki evet, özellikle e, bu indirimler başlamadan önce, önce Ticaret Bakanlığı'ndan da bir uyarı geldi. E, özellikle fiyatlara yönelik gerçekten indirim var mı sorusunu da e, tüketici bu dönemde çok fazla yöneltiyor.
E, iki ay önceki fiyatla karşılaştırdığında işte bu indirimlerin e, gelmesine bir hafta kala fiyatlar sanki yukarı çekiliyor, sonra indirim varmış gibi e, düşürülüyor diyenler de var. Siz özellikle e, birçok araştırmaya temas ettiniz. E, Tüketicinin bu tarz şikayetlerine e, son dönemde rastlıyor musunuz? Böyle bir şey tüketici yaşıyor mu? Yoksa özellikle cezai yaptırımlar caydırıcı oluyor mu?
Ee, Bakanlığın aldığı e-ticaret önlemleri aslında çok değerli ve e, sürdürülebilir örnekler. E, o yüzden bunların devamını mutlaka istiyoruz e-ticaret sektörü olarak. Bunun yanında ben bunu her sene dinlerim. İşte fiyatlar yukarıya çekildi, sonra da indirim yapıldı konularını. Bunu izleyeceğiniz en önemli yer fiyat geçmişini veren sitelerimiz var. Biz arabunu nokta com olarak şu anda fiyat, yani bir buçuk aylık bir şirketiz ve bir buçuk ayda datayı henüz topluyoruz. Ama fiyat karşılaştırma siteleri bizim rakiplerimiz uzun zamandır, ben de daha önce bir tanesinin genel müdürlüğünü yaptım. Ee, uzun zamandır bu fiyat geçmişini veriyorlar. Tüketiciler yanılmamak için, aldanmamak için bu fiyat geçmişlerine o sitelerden bakarak fiyat yükselmiş de mi geriye gelmiş, altı aylık geçmişini görerek karar verebilirler. Açıkçası bizim e, daha önceden yaptığımız araştırmalarda bunun böyle olmadığını gördük. Yani tüketici her zaman bunu kafasında e, bir algı olarak edinir. Yapanlar da var bu arada bazı sektörlerde. Ama elektronik gibi, giyim gibi rekabetin çok yüksek olduğu yerlerde bunu yapmak mümkün değil. Ben şöyle bir örnek vereyim. Bir köpek maması aldım. Aynı köpek mamasını iki bin liraya aldım iki ay önce. Dün aldım bin sekiz yüz altmış üç lira. Yani yüzde yedi sekizlik bir indirimle elde ettim. Bu mümkün değil.
Evet.
Ee, bu kadar beş yüz bin tane satıcının olduğu rekabetçi bir ortamda zaten en üstte yer almak için en ucuz fiyatı vermesi gereken satıcılar mutlaka rekabete giriyor ve fiyatlarını düşürmek zorunda kalıyorlar. Ee, bu algı bence doğru değil. Kesinlikle rakamlarla da kanıtladık.
Serkan Bey, teşekkür ederiz. Sağ olun katkılarınız, değerlendirmeleriniz için. Ee, önümüzdeki günlerde yine indirimlerin olduğunu söylediniz. Bu indirimler sonrası da yine değerli görüşlerinizi almak isteriz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olunuz. İyi günler. Efendim birazdan Amerika'da enflasyon verisi gelecek.